Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkamda üçüncü nesil yepyeni Volkswagen Tiguan var. Bu arabayı kullanmak için Çeşme'ye geldik. Araçla buluştuk. Araçta nelerin yenilendiğini, nelerin değiştiğini öğrendim ve artık aracı detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya hazırım. Siz de hazırsanız lafı daha fazla uzatmayalım ve yeni Tiguan'ı hep birlikte incelemeye başlayalım. Her zaman olduğu gibi yeni Tiguan'ı anlatmaya da tabii ki tasarımından başlıyoruz. Şimdi Volkswagen biliyorsunuz yeni I D ailesiyle yeni bir tasarım yüzüne kavuştu ve Tiguan da onlara benzeyen bir ön tasarıma sahip. Yani baktığımız zaman o Volkswagen'in daha önceki modellerden hatırladığımız, yani farların ortasında panjur diye tabir ettiğimiz logonun etrafındaki çıta artık kalkmış ve burada kapalı formda bir plastik parça bulunuyor. Bu araç tabii Elegance donanımında olduğu için gündüz ledleri farın üstünden başlıyor ve boylu boyunca logonun etrafında da devam ediyor. Aydınlatmalı olarak gece kendini daha fazla gösteriyor. Farlar L E D Plus diye adlandırılıyor. Gayet güzel bir tasarımı var. İyi de aydınlattığı söyleniyor. Ama I Q Light H D Matrix diye geçen far var ki onu ekstra bedel karşılığında alabiliyorsunuz. İnanılmaz bir şekilde size görüş sağlıyor. Yani hem karşıdan gelen trafiği bloke etmeden Matrix özelliği sunuyor. Önünüze bir halı gibi aydınlatma ışığı seriyor. Bölünmüş yolda bile yan tarafa hiç ışık vermeden önünüzü gösterebiliyor. Tabii bunun daha fazla ekstraları da var ama bu araçlar ülkemize gelen ilk parti araçlar olduğu için bu benim test etmiş olduğum araçta bu far kullanılmıyor. Şöyle tampon detayına baktığımız zaman işte o panjurda olmayan çizgileri burada krom olarak tamponda görebiliyoruz. Ayrıca şuradaki bakın hava girişi de yine tamponun kenarında kendini belli ediyor. Aerodinamik olarak bu ikinci nesilden daha geliştirilmiş bir tasarıma sahip. İkinci nesil Tiguan'da sıfır otuz üçlük sürtünme katsayısı sunulurken bu araçta sıfır yirmi sekizlik bir sürtünme katsayısı sunuluyor ki bu da aerodinami anlamında bu aracın daha geliştirilmiş, daha iyi olduğunu bize gösteriyor. Zaten bu araçta hafif hibrit teknolojisi de sunuluyor. Ona motor kısmında geleceğim ama yani genel anlamda aracın daha ekonomik, daha çevreci bir forma da kavuştuğunu belirtebiliriz. Şimdi tasarım olarak baktığımızda ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bu araçla ilk karşılaştığımda özellikle şu açıdan baktığımızda rengiyle olsun, bu on sekiz inçlik jantlarıyla olsun ve biraz daha yuvarlatılmış olan ön tarafıyla olsun bana Togg T on X modelini bayağı andırdı. Hatta ilk paylaştığım Instagram Reels'ında sizlerden de bu konuyla ilgili çok fazla yorum geldi. En çok hoşuma giden de <laughs> Tiguan yerine Toguan denmesi oldu. Hakikaten beni tebessüm ettirdi. Bilmiyorum siz de benimle aynı fikirde misiniz? Ne düşünüyorsunuz yeni Tiguan'ın tasarımı hakkında? Şimdi boyutlarına baktığımız zaman boyutlarda da tabii biraz büyüme söz konusu. Boyu üç santim uzamış durumda bir eski nesline kıyasla ama aks mesafesinde herhangi bir değişiklik yok. Onu söyleyeyim. Ama tabii ki büyüme neticesinde özellikle bu büyümenin aracın arka tarafında olduğu söyleniyor. Bagaja olumlu katkısı var. Hemen şöyle arkaya doğru geliyorum. Size buranın tasarımını da hemen gösteriyorum. Şöyle baktığımız zaman. Buradan biraz Touareg'i andırıyor. Şu tamponun altındaki parçalar neticesinde arkadan takip ederken uzaktan biraz Range Rover Velar'ı da bana anımsattı. Onu söyleyebilirim. Stop lambalarının bu üç boyutlu tasarımı var. Yine bunlar da L E D teknolojili. Gördüğünüz gibi stop lambasının üçer tane burada nokta gibi gözüken parçası var. Yine stop lambası burada şu şeffaf plastiğin arkasında yanıyor ve arkadan aracın güzel gözükmesini sağlıyor. Matrix far aldığınız zaman da sinyaller kayar olarak geliyormuş. Bunu da belirtmiş olayım. Burada bagaj kapağının altında Tiguan yazısı ve E T S I ibaresi. Motorla ilgili detaylara birazdan geleceğiz. Şimdi şuradan elektrikli açılan bagaj kapağını kaldıralım ve altı yüz elli iki litrelik yükleme hacmine şöyle hep birlikte bir bakalım. Bir önceki nesilden otuz yedi litre daha büyümüş vaziyette bu bagaj. Tabii kayabilen arka koltuk sırasını öne kaydırdığınız zaman, yani onlar en ön konumdayken altı yüz elli iki litrelik bir yükleme hacmi sunuyor. Bayağı geniş bir değer olduğunu söylemem lazım. Şurada çamurlukların arkasında yine eşya koyabileceğiniz bir alan var. Burada da zaten yangın söndürme tüpünü görebiliyorsunuz. Şuradan hemen bagajın altına da bakalım. Burada bir yedek lastik var. Küçük yüz kırk beş seksen beş on sekiz ebatında işte krikomuz ve burada da ilk yardım çantamız var. Arka koltukları bu arada kırk yirmi kırk oranında yatırabiliyorsunuz. Ayrıca sırt açısını da ayarlayabiliyorsunuz. Bunu şimdi arka koltuklara geçtiğimiz zaman sizlere tekrar göstereceğim. Şöyle hep birlikte arabanın arkasına bir kere daha bakalım. Bilmeyenler için de Tiguan'ın nereden geldiğini söyleyeyim. Bakın Tiguan, Tiger ve Iguana kelimelerinin birleşmesinden ortaya çıkıyor ve bununla ilgili Volkswagen tasarımcıları bakın buraya bir kaplan koymuşlar. Yani Tiger. Diğer kapıdaysa şurada da bakın bir iguana görüyorsunuz. Yani Tiguan'ın birleşimi olan hayvanlar sağ sol kapıda kendini gösteriyor. Şimdi iç mekana baktığımız zaman ilk dikkat çeken tabii panoramik cam tavan. Gayet geniş, güzel bir perdesi var ve açılabiliyor. Hem aydınlık anlamında hem de havadar olması anlamında kesinlikle iç mekana artı katıyor. Buraya baktığımız zaman koltuk arkalarında bu şekilde cepler var. Ayrıca şuradaki cebi de size göstereyim. Burada üçüncü bölge klima, onun altında iki tane Type-C çıkış. Burada da bir tane şaft tünelimiz var. Koltuklara şöyle geçmeden bakalım.
Burada bir tane kol dayamamız var. Bu şekilde çektiğimiz zaman da iki tane bardaklık çıkıyor içinden. Bu da kesinlikle gayet güzel. Malzeme kalitesini şöyle arka kapılarda size göstereyim. Bakın buralarda sert plastik malzemeler kullanılıyor. Burada parlak bir siyah var ama ambiyans aydınlatması onun etrafında devam ediyor. Ön tarafa geçtiğimiz zaman bunların da aydınlatmalı olduğunu göreceğiz. Şimdi ben bir arka koltuklara geçiyorum ve buradaki yaşam alanına hep birlikte bakıyoruz. Ön koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı biliyorsunuz. Boyum bir yetmiş sekiz. Bakın muazzam bir diz mesafesi sunuluyor. Yaklaşık bir karış. Yani çok çok iyi olduğunu söylemem lazım. Baş mesafesine baktığımız zaman burada da yine dört beş parmaklık bir alan var ki hakikaten çok rahat olduğumu söylemem lazım. Cam yüzeyi de geniş ama tabii ki sırtım şu anda yatık pozisyondaydı. Şu şekilde sırtlığı normal pozisyonda getirebiliyorsunuz. Daha dik oturabiliyorsunuz. Böyleyken bile yine dört parmaklık bir baş mesafesi sunuluyor. Arka koltuk kesinlikle iki yetişkin için çok fazla şey sunuyor. Ama ortaya geçtiğinizde demin söylemiş olduğum bu geniş şaft tüneli ayaklarınızı oraya koymanızı biraz engelliyor. Çok rahat değilsiniz. Bir de benim daha önce tecrübe ettiğim şeylerden biri, yani arka koltuklara iki çocuk koltuğu koyduğunuz zaman ortaya bir yetişkinin oturması biraz zor oluyor. Bir önceki Tiguan'da bu durum böyleydi. Bunda da gördüğüm kadarıyla aynı durum devam ediyor. Kaputu açtığımızda bizi nasıl bir motor karşılıyor? Gelin ona da şöyle hep birlikte bakalım. Kaput amortisörlü olarak kalkıyor. Bu şekilde kaputu kaldırabiliyorsunuz ve altında bir nokta beş litrelik E T S I motor burada herhangi bir kapak olmadan karşımıza çıkıyor. yüz elli beygir güç üretiyor. iki yüz elli Newton metrelikte tork değerine sahip. kırk sekiz voltluk hafif hibrit teknolojisine sahip bu motor. Dediğim gibi detayları anlatacağım. Yani tutumluluk anlamında iyi şeyler sunuyor. Yani gerektiğinde iki silindiri kapatıyor, gerektiğinde motoru tamamen kapatıyor ki yüksek hızlarda bile bunu tecrübe edebiliyorsunuz. Böyle son nesil bir E T S I Evo iki motor. Artık kaputumuzu kapatıyoruz ve kokpite geçiyoruz. Geldik yeni Tiguan'ın kokpitine. Şimdi burada önemli değişiklikler var. Hepsini size detaylıca anlatmaya çalışacağım. İlk önce motoru burada hemen elinizin altındaki düğmeye basarak çalıştırabiliyorsunuz. Burada on iki nokta dokuz inçlik tamamen dokunmatik bir multimedya ekranı sizi karşılıyor. Önünüzde de on nokta yirmi beş inçlik bir gösterge tablosu var. Dışarıdayken söylemiştim, artık bu Tiguan da tasarım olarak işte I D ailesine biraz benzemiş diye, ama İçine baktığımız zaman da bu benzerliklerin burada da devam ettiğini görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi işte burada görmüş olduğunuz büyük boyutlu dokunmatik ekran ki ileriki dönemde eklenecek olan, opsiyonel olarak alınabilecek olan on beş inçlik ekranda yine Tiguan'da sunuluyor olacak. Ayrıca vites kolu yine I D modellerinden tanıdığımız şekilde direksiyon kolonuna entegre. Seçimlerinizi buradan yapabiliyorsunuz. İleri aldığınızda D, geriye doğru çevirdiğinizde geri, buraya bastığınız zaman da park konumuna geçiyor. Silecek nereden ayarlanıyor derseniz farklı bir şekilde burada artık sinyal kolunun üzerinden silecek ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Hem ön hem arka silecek için. Şimdi multimedya ekranına geldiğimiz zaman öncelikle buradaki touch slider'ı göstereyim. Memleketim güzel oldu, bu da anlamlı oldu. Geçirdiğimiz seçimden sonra bunu göstermiş olayım. Sesi bunun haricinde buradaki bu düğmeyle de kumanda edebiliyorsunuz. Bakın. Bu düğme sadece ses için değil, sürüş modunu seçtiğiniz zaman üstüne bastığınızda bakın Comfort, Individual, Eco, Sport olarak da yine buradan seçilebiliyor. Ben buradan Comfort modunu seçiyorum. Bunu burada bırakıyorum ve isterseniz bunun üstüne basıp kaydırdığınızda da buradan atmosferleri seçebiliyorsunuz. Yani Lounge, Joy, Energetic, Minimal ve Me olarak konfigüre edebildiğiniz modlar var. İsterseniz bunları inaktif, yani kullanmadan da yapabilirsiniz. Bu sadece ambiyans ışıklarını değiştirmiyor. Aynı zamanda müziğin sesini yönetmekten tutun da Spotify'da çaldığınız müzik listesine kadar bunları değiştirebiliyor. Ama bildiğim kadarıyla bizde şu anda bu sistemler çalışmıyor. Yani Spotify'a galiba o şekilde kumanda edemiyorsunuz. Çünkü SIM kart ve B T K hikayelerinden galiba o sistem çalışmıyor. Şimdi dokunmatiğin hassasiyeti bence çok çok iyi. Çok güzel bu şekilde kaydırabiliyorsunuz. Kısa yol tuşları var. Buradan çok kolay o menülere ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca üst tarafta, yani hem buradaki çekmeceden bu menülere girebiliyorsunuz. Araç ayarlarına girebiliyorsunuz. Kısaca işte E S P'yi kapatmak, start stop, auto hold'u devreye almak. İsterseniz buradan start stop'u tek dokunuşla devreye alıp çıkartabiliyorsunuz. Park asistanını devreye alabiliyorsunuz. Burada asistan sistemler var. Yani işte şerit takip asistanı olsun, yorgunluk uyarısı vesaire. Bunlara çok rahat girebiliyorsunuz ve demin girdiğim sürüş modları da yine buradan seçilebiliyor. Koltuk ısıtma ve masaj özelliği var. Ergo Aktif diye geçiyor. Bu Elegance donanımında standart olarak geliyor bu masaj fonksiyonu. Buradan da onun modlarını ayarlayabiliyorsunuz. İşte bele darbe mi versin, titreşim mi versin, ne sürede versin. Bunları hem sürücü için hem ön yolcu için ayarlama imkanına sahipsiniz. Klima menüsünü de size şöyle göstereyim. O da gayet güzel kullanılıyor. Bir yenilik buradaki touch slider dedikleri buradaki düğmeler artık aydınlatılıyormuş. Eskiden öyle değildi. Direksiyona geldiğimiz zaman üç kollu Volkswagen modellerinden tanıdığımız direksiyon simidi kullanılıyor. Araç sürücü hazır, çıkmadan önce lütfen kap- kontağı kapatın dedi. Herhalde fazla durduğum için D modundayım. Ben bunu şu anda parka alayım ki o uyarıyı oradan kaldırmış olalım. Direksiyon dediğim gibi tanıdığımız bir direksiyon simidi. Üç kollu, ele iyi bir şekilde oturuyor. Güzel de ama bu kadar değişiklik yapılmışken, yani kokpit tasarımı bu kadar değişmişken daha farklı bir direksiyon olsaydı daha büyük bir farklılık yaşatırdı yeni Tiguan alacak insanlara. Ama sevindirici olan nokta burada direksiyonun üstünde artık fiziki düğmeler var. Yani o dokunmatikler yerine çok daha kolay kullanılan, alışık olduğumuz tipte düğmeler var. Buradan göstergenin temalarını seçebiliyorsunuz. Ben genelde hep klasik şeylerde kullanıyorum biliyorsunuz ama size şöyle mevcut olanları bu kameradan göstereyim. Bu biraz daha sportif görünüyor. Biz şu anda yine burada kalalım. Yakıt tüketimini de görebilelim. Müzik sistemine buradan da müdahale edebiliyorsunuz. Yani sesi buradan direksiyonun sol tarafından da açabiliyorsunuz. Şanzımana müdahale etmek istediğinizde direksiyonun arkasındaki kulakçıklarla bu manuel müdahaleleri yapabiliyorsunuz. Herhangi bir kol olmadığı için, yani elle müdahale etmek değil ama parmaklarınızla direksiyonun arkasından bunu yapabiliyorsunuz. Şanzımanın bir de spor modu bulunuyor buna ek olarak. Tasarımına bakmaya devam edecek olursak bu dokunmatik ekran önde duruyor ama onun arkasında sanki boylu boyunca devam ediyormuş gibi bir tasarım izlenimi verilmiş durumda. Göstergenin etrafında böyle kavisli duruyor. Bu tarafa geldiğimiz zaman burası aydınlatılıyor ve donanımına göre farklılıklar oluyor. Mesela bu araç Elegance olduğu için orada normal şartlarda Tiguan yazması gerekiyor ama bu araç R-Line olmamasına rağmen bu araçta R yazıyor. Değişik. Herhalde ön üretim araçlar olduğu için böyle bir farklılık olmuş. Piyango vurmuş diyebiliriz bu arabaya. Malzeme kalitesi hiç fena gözükmüyor. Buralar deriyle kaplı. Kapı üstleri sanki deriyle kaplıymış gibi burada dikiş efekti verilmiş. Buralar yine deriyle kaplı. Ambiyans aydınlatması buralarda da var. Arka kapıda söylemiştim. Arka kapıda yok ama ön kapıların buralarında aydınlatma sunuluyor. Kapı açma kolları da farklı. Böyle bu şekilde kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Elektrikli bagaj kapağına yine buradan müdahale etme şansınız var. Küçük eşya gözleri konusunda Tiguan her zaman cömertti, yine cömert. Burada eşya koyabileceğiniz bir bölüm var. Bunu kaldırdığınız zaman da altta iki tane telefonu aynı anda kablosuz olarak şarj edebileceğiniz şarj alanı sunuluyor kablosuz. İki tane Type-C çıkış bulunuyor. Onun arkasındakileri zaten söylemiştim. Buraya baktığımız zaman iki tane bardaklık diyebileceğimiz ama bunları bu şekilde çıkartabildiğiniz ve daha geniş hale getirebildiğiniz parçalar sunuluyor. Burada bir kol dayamamız var. İleri geri kaydırabiliyorsunuz. Yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bence bu ergonomik açıdan kesinlikle iyi. Bir tane de orada on iki voltluk çakmak soketi bulunuyor. Yani burası da gerçekten eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan anlamına geliyor. Torpido gözüne baktığımız zaman burası da bu boyutta bir otomobil için orta boyutlu idare eder diyebilirim. Kapı cepleri güzel. Büyük su şişelerini koyabilirsiniz. Ayrıca ekstra alan sunuluyor. Ben genel olarak yeni Tiguan'ın iç mekanını gayet beğendim, başarılı buldum. Hani hep söylenen bir şey var, büyük ekran, büyük ekran ama ben on beş inçlik ekrana ihtiyaç var mı onu da düşündüm. Burada görme fırsatımız olmadı. Sadece bu on iki nokta dokuz inçlik ekranı gördüm ama bunun büyüklüğü bile, kullanışlılığı bile bence gayet iyi, gayet yeterli. Dediğim gibi öbürüne ihtiyaç var mı sorusu insanı düşündürüyor. Onda tabii ki içine entegre navigasyon sistemi var. Bunda navigasyon sunulmuyor. Bir de ülkemizde çalışmıyor ama tabii ki onu aldığınızda ChatGPT sistemi sunuluyormuş. E, o da olmadığı için bence ekstra bedel verip o ekranı almaya gerek var mı bilmiyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Ben artık vitesi D konumuna alıyorum. Kemerimiz zaten takılı. Sinyalimizi veriyoruz ve yola çıkıyoruz. Tasarımsal detaylara değindikten sonra artık size Tiguan'ın yolda neler verdiğini de anlatabilirim sürüşüm esnasında. Şimdi deminki yerden çıktıktan sonra böyle çok iyi olmayan bir asfalt üstünde gidiyoruz. Bu da bence bir avantaj çünkü süspansiyon sistemini deneyimleme şansına sahibiz. Bence bu yol bozukluğuna rağmen darbeler güzel bir şekilde emiliyor ama nedense galiba koltuklar hareket ettiği için yani arkadan bir vik vik sesler geliyor. Siz mikrofondan duyamıyor olabilirsiniz ama bir şeyin titreştiğini duyuyorum. Yani şöyle hatta mikrofonu bir arkaya doğru uzattım, bilmiyorum duyuldu mu? Araç boş olduğu için, yani arkada oturan olmadığı için böyle bir ses geliyor. Üzerinde gittiğim asfalt da hakikaten inşaat yoluna yakın diyebilirim. Onu da söylemek lazım. Şimdi birazdan daha kaymak asfalta çıkacağız. Orada işler daha net anlaşılıyor olacak. Bu arada bu sınıfta ilk defa D C C Pro diye adlandırılan süspansiyon sistemi kullanılıyor. Yani çift valfli sürüş modları arasında çok daha fazla geçiş seçeneği bulunuyor. Bakın mesela şu anda o ses tamamen kesildi ve çok daha iyi asfaltın üstüne geldik. Araç bayağı kaymak gibi akıyor. Süspansiyondan bahsedeceğim ama tabii şuna da değinmeden olmaz. Hiçbir şeye basmıyorum. Şu anda motor kapalı. Çünkü bu araçta A C T Plus diye adlandırılan bu yeni motor kullanılıyor. Evo iki diye adlandırılıyor bu ve kırk sekiz voltluk hafif hibrit teknolojisine sahip. A C T'yi bilenler olacaktır. Aktif silindir kapama teknolojisi, yani ihtiyaç olmadığı durumlarda iki silindiri kapatıyordu ve ateşlemeyi durdurarak Tüketimin biraz daha aşağı inmesini sağlıyordu. Bunda çok daha hızlı girdiği söyleniyor devreye ve sessiz bir şekilde ama onun haricinde yani hem akış esnasında motoru kapatıyor. Bakın şu anda da olduğu gibi ayağımı gazdan çeker çekmez hemen benzinli motor kapatıldı ve ben şu anda yelken gibi süzülerek ilerleyebiliyorum. Süspansiyon sisteminden bahsediyordum. D C C Pro diye bu çift valfli sistem. Bu sistemin olduğu, yani opsiyonel olarak bu sistemi aldığınız zaman süspansiyon konforunun hani premium otomobiller seviyesinde olduğu söyleniyor ama bizim bu lansman kapsamında kullanabileceğimiz o donanımın olduğu bir araç yoktu. Onu hani sadece size teoride söylemiş olayım. Çift valfli sistem neticesinde hani süspansiyonun hem darbeleri emmesi hem açması esnasında bu çift valf çalıştığı için çok daha konforlu olduğu söyleniyor. Önümüzdeki süreçte hani İstanbul'da o donanımlı bir araç olursa onu da kullanıp izlenimlerimi sizlerle paylaşırım ama şu anda sadece teoride bunları söyleyebiliyorum. Tıpkı I Q Light H D Matrix farlarda olduğu gibi onu da deneyimleme fırsatım olmadı ama anlatıldığı kadarıyla, grafiklerden gördüğüm kadarıyla hakikaten o sistem üzerinde de bayağı çalışılmış ve özellikle gece sürüşlerinde çok büyük faydası olduğu söylendi. Yeni Tiguan ülkemizde iki farklı motor seçeneğiyle sunuluyor olacak. Bir tanesi bu benim kullandığım bir nokta beş litrelik E T S I diye adlandırılan hafif hibrit teknolojili motor. Bir de iki litrelik dizel dört tekerlekten çekişli versiyon olacak. dokuz tane farklı renk seçeneği olacak. Bunların üç tanesi yeni. Ayrıca üç farklı da donanım var. Life, Elegance ve R-Line diye geçiyor. Burada bir tane R-Line araç vardı. Onun tasarımı önden biraz daha agresif gözüküyor. Yani öndeki panjurun biraz daha geniş olması biraz daha agresif bakmasını sağlıyor. Yani bu araçtaki bu yuvarlak hatlar ve o Togg benzetmesinin yanı sıra o araç hakikaten hem üzerindeki on dokuz inçlik jantlarla hem de ön tarafın tasarımıyla biraz daha dinamik gözüküyor. Şimdi bir otoyola çıkacağız. Burada bir fırsat bulduğumda size sıfır yüzde yapacağım. Fabrika verisi sıfırdan yüze dokuz nokta bir saniyede çıkabildiğini söylüyor Tiguan'ın bu bir beş E T S I yüz elli beygirlik motorla. Bakalım biz kaç saniyede bu sıfır yüz hızlanmasını deneyimleyebileceğiz. Onun için ben zaten şuradan spor modunu seçerim. Sporda kalsın, otoyola çıktığımız zaman o şekilde kullanalım. Hatta şurada bir viraj performansına da bir bakalım. Burada uzun bir solumuz var. Saatte yüz kilometre süratle gayet güzel dönebiliyoruz. yüzle girdik, yüz yirmi, yüz otuzla çıktık. Gayet de güzel hızlanabiliyor. Demin size söylediğimi göstereyim. Bakayım spor moddayken olacak mı? Olmayabilir. Ben bunu şuradan tekrar konfor moduna alayım.
Ve ayağımı gazdan çektiğimde bakın saatte yüz yirmi altı kilometre süratle giderken bile motoru kapattı. Buradan görebiliyorsunuz. Tabi gaza en ufak bir dokunduğunuz zaman benzinli motor devreye giriyor. Yani kırk sekiz voltluk bu hafif hibrit sistem sizi elektrikli olarak ilerletmiyor. Ama bu şekilde motorun kapatılıyor olması, sizin de o şekilde süzülüyor olmanız, mesafe kat ediyor olmanız yakıt tüketimini aşağı çekebilmenize katkı sağlıyor. Şöyle arkamız boşken bir sıfır yüz yapalım bakalım. Biraz patinaj çektik. yetmiş, seksen, doksan, yüz. Bayağı altı bin devirleri falan da çeviriyoruz. Toparlamak gerekirse yeni Tiguan eskiden olduğu gibi sahip olduğu özellikleri devam ettiriyor. Üzerine de biraz bir şeyler koymuş. Özellikle bu yeni E T S I motoru ben çok beğendim. Motoru sürekli kapatıyor olması sizin bu şekilde oyun oynamanızı sağlar. Yani bu araç benim olsa ben bunu çok fazla kovalarım. Bagajın büyümüş olması, arkadaki yaşam alanının genişlemiş olması da kesinlikle Tiguan'a bir artı katıyor. Sınıfının en geniş modellerinden bir tanesi bu anlamda. Tiguan iki bin yediden beri üretiliyor ve ülkemizde satılıyor. O günden bugüne doksan dört bin adetten fazla satmış bir model, iki nesildir. Şu anda da üçüncü nesliyle artık ülkemizde satılmaya başlayacak. Fiyat konusunu çok merak ettiğinizi biliyorum ve size vereceğim. Yani her ne kadar bize daha fiyat açıklanmamış olsa da oransal olarak eskisiyle hani ne kadar farklı olabileceğini bilgisini aldım. Yani yüzde beş yüzde yedi arasında daha pahalı olacağı söylendi güncel Tiguan'dan. O şekilde baktığımız zaman da yani şu an fiyat listesinde başlangıç iki milyon T L olarak gözüküyor Life paket. Benim bu kullandığım Elegance iki milyon iki yüz otuz altı bin T L gibi bir fiyata sahip. Şimdi buna yüzde beş yüzde yedi oranında bir ek koyacak olursak başlangıç versiyonu Life'da iki nokta bir milyonun biraz üstünde olacaktır. Bu aracın fiyatının da yaklaşık iki buçuk milyon T L'lerde olmasını ben öngörüyorum. Yakında zaten fiyatlar açıklanacak. Yani siz bu videoyu şu anda Nisan'ın ilk günlerinde izliyorsunuz ama bayramdan sonra fiyatların açıklanacağı, aracın satışa çıkacağı bizlere söylendi. Ama ben sizlerle fiyatları paylaşmış oldum. Doğru olacağını da öngörüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Sizce bu fiyatlara bu araç sundukları iyi mi? Daha fazla özellik olmalı mıydı? Paylaşmış olduğum Reels videosunun altına elektrikli koltuk olmayışıyla ilgili çok fazla yorum gelmişti. Hala yok, niye yok vesaire diye. Onu da ekstra donanımla alabiliyor olacaksınız. Yani Elegance donanımında bu masaj fonksiyonlu koltuklar standart olarak geliyor ama elektrikli koltuk isterseniz bunu ekstra bedel karşılığında almanız gerekecekmiş. Bu da aldığım bilgilerden bir diğeriydi.
Benim bu lansman sürecinde, bu kısa kullanımımda araçla ilgili izlenimlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizler için bilgilendirici, keyifli bir video olmuştur. Daha fazla içerik için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve özellikle de bu araçla ilgilenen arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.